Herkese merhaba. Galatasaray'ın Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda oynadığı maçları, hazırlık maçlarını, Avrupa maçlarını değerlendirdiğimiz, Galatasaray gündemimizi yorumladığımız kanalımız G S Gündem T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Süper Lig'de bu hafta on üçüncü hafta oynandı ve takımımız Fatih Karagümrük deplasmanından iki birlik mağlubiyetle ayrılarak haftayı puansız kapattı. Şimdi maçın teknik analizine geçmeden önce maçla ilgili çeşitli notları e, iletmeye çalışacağım size. Galatasaray e, Türkiye Kupası maçından sonra biliyorsunuz Türk Darıca Gençler Birliği oynadığı maçtan sonra yaptığım değerlendirmede, analiz programında e, takımın kötü oyunuyla ilgili bazı sinyaller aldığımızı, hafta sonu bunun Süper Lig'e yansıyıp yansımayacağını merak ettiğimi söylemiştim. Eğer kupa maçında oynanan hareketsiz, etkisiz oyun Süper Lig'e de yansırsa Süper Lig takımları cezayı anında keser ve haftayı puansız kapatırız demiştim. E, nitekim söylediğim oldu. E, aslında videonun başında da söylediğim gibi aralar Galatasaray'a pek yaramıyor. E, biliyorsunuz e, ne zaman milli ara olsa milli ara dönüşlerinde Galatasaray o e, etkin oyununu, baskın oyununu, dominant oyununu kaybedip yine eskisi gibi e, al gülüm, ver gülüm, al sağa, ver sola uyutan bir futbol oynayarak e, birkaç haftayı geçiriyor. Sonra bir tekrar toparlanma evresine giriyor. Baktığımız zaman yine böyle bir aradan sonra bu sefer milli ara değildi ama e, bay geçtiğimiz haftadan sonra hafta arası bir kupa maçı oynadık. O kupa maçında daha çok alternatif futbolcular değerlendirirken hafta sonu esas kadromuzda çıktığımız maçta yine bir aradan etkin ve formda şekilde dönemediğimizi gördük sevgili arkadaşlar. Tabii ki bunda Fatih Karagümrük'ün Galatasaray'a çok iyi hazırlanmasının da etkisi büyüktü. Şimdi e, maçın teknik analizine geçmeden önce maçta olan olaylarla ilgili tabii ki yorumlarımız da var sevgili arkadaşlar. E, nedir bu olaylar? Marcao'nun kırmızı kartı, Fatih Terim'in oyundan atılması, işte Galatasaray'ın kazandığı penaltı sonrası yine e, tırnak içerisinde infialler, e, Galatasaray yine mi penaltı kazandı, yine mi penaltıyla işte maçı alıyordu. İşte bir takım Twitter'da dönen yorumlar, işte yukarıda Allah var falan, bunların hepsini değerlendirmek gerekirse arkadaşlar bir kere önce kendimize iğneyi batırarak başlayalım. Ben her zaman iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına, e, ilkesini kendime düstur edinmiş bir insan olarak e, şöyle söyleyelim. Evet, Marcao'nun maçtan sonra maçın son düdüğü çalmış, artık o hafta orada kapanmış ve biz kaybetmişiz. Her hafta kazanmak gibi bir zorunluluğumuz da yok. Yani var da öyle bir gerçeklik yok, öyle bir realite yok dünyada. E, bu ancak tarlaların sürüldüğü senelerde oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. on beşte on beşler, yirmide yirmiler. E, ancak şu anda öyle bir süreç yaşamadığımız için e, elbet maç kaybedecek Galatasaray. Elbet kötü oynayacak, elbet puan kaybedecek. Ancak puan kaybettiğimiz bir maçta hakemin son düdüğünden sonra rakip ne kadar tahrik ederse etsin rakibin peşinden koşup e, rakiple diyaloğa girmek ve bunun neticesinde kırmızı kart görmek büyük bir amatörlük bana göre. Marcao'nun burada e, çok büyük bir amatörlüğü var. Sinirine, stresine yenik düşmüş. Maç sırasında da Fatih Terim e, hakemin verdiği kararlardan ötürü e, hakemden kırmızı kart görerek tribüne yollandı. E, ve Kaç maç ceza alacağı merak konusu şu anda. Hakemin tavırlarından dolayı derken şimdi Galatasaray maçlarında Fatih Terim e, basında mimlendiği için hep bir pozisyon üzerinden e, yorum yapılır e, ve bir pozisyon üzerinden Fatih Terim değerlendirilir. Ancak e, geçtiğimiz haftalarda da söylemiştim. Şimdi bazı hakemler büyük takımların maçlarına çıktıklarında, bakın bunu Galatasaraylı kimliğimde söylemiyorum. Bu Fenerbahçe'nin de başına geliyor. Bu bazen Beşiktaş'ın da başına geliyor. Trabzon'un da başına geliyor. E, şöyle bir algı yaratılıyor şimdi. E, büyük takım kollanıyor. Büyük takımı kollamayacağım. Hakem bunu bilinçaltına yerleştirerek maçı çıktığı zaman bazen büyük takım futbolcularına, işte İstanbul takımlarının özellikle futbolcularına karşı bir ön yargıyla sahaya çıkıyor ve vücut dilinden, beden dilinden, jest mimiklerinden bunu hemen algılayabiliyorsunuz. Daha maçın birinci dakikasından itibaren futbolculara gerek kart gösterirken kullandığı beden dili, gerek bir pozisyon açıklarken ya da uyarırken kullandığı jest ve mimiklerden sevgili arkadaşlar, hakemin o gün e, İstanbul takımlarına, yani büyük takımlarına, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a neyse, özellikle bu hafta ve Erzurum maçında da bu bizim başımıza gelmişti. Falcao'nun çift sarıdan atıldığı maçta. Görüyoruz ki hakemler ön yargılı çıkıyor. Şimdi bu ön yargıyla çıkınca tabii maç, maç boyunca istediğiniz futbolu oynayamamak, istediğiniz sonuç, sonucu alamamanın da verdiği stresle Fatih Terim doldu doldu doldu. Linnes'e yapılan çok net bir faul sonrası hakemin devam düdüğünden sonra önce Arda sarı kart gördü, sonra da Fatih Terim e, yoğun itirazlarından dolayı oyundan atıldı ve kırmızı kart gördü. Buraya kadar her şey normal. E, eğer itiraz edersen ve itirazın çok şiddetliyse e, kırmızı kartla cezalandırılır ve saha dışına gönderilirsin. Şimdi buraya kadar her şey normal. Anormal olan bizim ülkemizde bu dakikadan sonra yaşananlar. Evet, maç bittikten sonra hemen televizyonları açıyoruz. Bu sefer isim vererek konuşacağım sevgili arkadaşlar. Mesela Rıdvan Dilmen diye bir e, spor yorumcumuz var. Yıllarca Fenerbahçe formasını giymiş milli futbolcu ve Fenerbahçeli eski futbolcu. Şimdi bu arkadaşın futbol dünyasındaki kimliğiyle ilgili e, bizim çok merak ettiğimiz konular var arkadaşlar. Birazdan Hande Sümertaş'tan örnek vereceğim. E, bir kadının sadece Galatasaraylı kimliğinden dolayı Digitürk İletişim Departmanı'nda çalışmasından dolayı e, V A R odasına kadar girip offside çizgilerini değiştirdiği, Fenerbahçe'nin pozisyonlarını e, yok ettiği, ortadan kaldırdığı, göstermediği, Galatasaray'ın aleyhine olan pozisyonları e, kesip attığını falan iddia ediyorlar ve bunun neticesinde Fenerbahçe'yi şampiyonluktan ettiğini, e, şampiyonluktan ettiğini iddia ediyorlar ya. Biz de mesela Galatasaray camiası olarak Rıdvan Dilmen'in Türk futbolundaki yerini çok merak ediyoruz. Cumhurbaşkanıyla görüşme, işin siyasal boyutu, Spor Bakanı'yla ilişkileri, menajerlerle ilişkileri, Galatasaray'a gelecek bir futbolcuya son anda araya girip e, menajeriyle toplantı yapıp Fenerbahçeli e, yöneticilerle buluşturup transferini Fenerbahçe'ye gerçekleştirmesi. Yani Türk futbolunda hangi taşı kaldırsan altından çıkan Rıdvan Dilmen, merak ettiğimiz e, Türk futbolundaki statüsü, konumu, görevin ne olduğunu merak ettiğimiz Rıdvan Dilmen yine bombayı patlattı ve dedi ki Fatih Terim'in dosyası önüme geldi. Yani hangi sıfatla dosya önüne geliyor biz çok merak ediyoruz. yedi maç diyorlar. Şimdi arkadaşlar Gerçekten insanları aptal sanmayın. Şimdi ben burada yola çıkarken, YouTube kanalımda yola çıkarken gerçekten maçların teknik analizi konusunda yorum yapacağımı, saha içinde kalmaya çalışacağıma dair sizlere söz vermiştim. Ancak insanların gözünün içine baka baka, insanları aptal yerine konulunca insan tabii ki birkaç kelam etmeden e, duramıyor, kendini tutamıyor arkadaşlar. Şimdi Rıdvan Dilmen'e ben soruyorum. Siz hangi title'la, hangi statüyle, hangi konumla Fatih Terim'in dosyası önünüze geliyor? Türk futbolunda siz kimsiniz? Bunu bize abi açıklar mısınız? Hani Hamdi Sümertaş e, meselesinde ortaya çıktığında Dijitürk'te V A R odasına girip offside çizgilerini değiştiriyormuş ya. E, siz kimsiniz? Sizin önüne, önünüze teknik adamların, futbolcuların cezaları geliyor. Siz bunu e, büyük bir algı operasyonuyla e, T V'lerde yayınlıyorsunuz, açıklıyorsunuz. E, peki benzerlerinde ne oluyor? Galatasaray'la ilgili bir konu olduğunda Galatasaraylı futbolcu veya teknik adamlar gereken cezayı alıyorlar arkadaşlar, merak etmeyin. Bu ülkede kayrıldığı söylenen Fatih Terim en fazla e, cezaya uğrayan, en fazla sahadan atıldıktan sonra Federasyon Tahkim Kurulu tarafından ceza verilen teknik direktördür. Hemen örneğini verelim mi? Şimdi daha bir hafta önce Sergen Hoca, Sergen Yalçın Hoca açtı ağzını yumdu gözünü maçtan sonra. Ne ceza verildi hakkında bir fikriniz var mı? Benim yok. Ondan bir hafta önce Erol Bulut e, Denizli iki bin altıdaki maça de, e, dem vurarak iki bin altıya on altı dakika oynatacağım zannedip e, deyip hakemlerden girdi ve çıktı. Hani Fatih Terim'in kimseye söylemediği ima dolu sözlerinden dolayı dört maç vermişti ya federasyon. Kaç maç ceza verildi Erol Bulut'a bilmiyoruz. E Fatih Terim bu maçta bir hata yaptı. Hata olduğunu zaten hepimiz kabul ediyorduk. Keşke yapmasak, ancak kazanma hırsı, istediği skoru el, elde edememesi, istediği oyunu oynayamamasından dolayı, hakemin de az önce bahsettiğim ön yargılı tavrından dolayı bir hata yapmıştır evet. Ama Fatih Terim ne zaman bir hata yapsa e, hadi tökezledi, bir yumrukta bir tekmede biz vuralım misali yedi maç on maç yapılan algılar çok çirkin. Galatasaray taraftarı bu algıya gelmez. E, buna da izin vermez arkadaşlar. Eğer bu cezanın karşılığı on maçsa bütün teknik direktörlere on maç verilir. beş maçsa beş maç verilir. üç maçsa üç maç verilir. Kanun, kural neyse o uygulanır. O e, devreye sokulur. E, hani Hamdi Sümertaş meselesi hep e, dile getiriyorum ya. O kadınla da ilgili birkaç kelam etmek isterim. E, hani Türkiye'de bir ırkçılık da e, söz konusu olduğu geçen haftalarda biliyorsunuz ten ırkçılığı konusunda. Hani bizim ülkemizde ten ırkçılığı yok ama biz e, siyahi bir futbolcuyu överken bile işte e, karanlık odada e, büyümüş, e, çiğ et vermişler, on sekiz kardeşmiş, okumamış, giyinmeyi bilmez diye aklımız sıra e, överken aslında ırkçılık yapıyoruz ya. Türkiye'de kadına şiddet ve psikolojik baskı da böyle bir şey. E, bir kadın sadece Galatasaraylı diye, sadece Galatasaraylı diye on beş gündür Milyonlar tarafından, koca koca insanlar tarafından, hatta medyada kendine yer bulmuş e, akıllı, uslu, fikirlerine önem verdiğimiz bazı duayenler tarafından bile linç edilir pozisyona geldi. Sadece Galatasaray kimliğinden dolayı. Yahu bu kadın sadece Digiturk'te iletişim departmanında çalışan bir kadın. Vay efendim var odasına giriyormuş. Hemen ona da bir açıklık getirelim. Arkadaşlar, bilmeden konuşmak cehaletin ta kendisidir. Almanya'da, Avrupa'da V A R sistemi şöyle işler. Maçın oynandığı stadyumun yakınlarına V A R otobüsü kurulur. İçinde görüntüler sahaya maçın oynandığı stadyumun kenarından aktarılır. Türkiye'de ise tek bir merkezden aktarılıyor. Riva'da, Türkiye Futbol Federasyonu'nun genel merkezinde bir V A R odası vardır. AVAR ve V A R hakemleri o odada görev yapar ve o odaya akreditasyonla girilir. Yani o odaya siz e, ya da e, herhangi bir federasyon görevli çay vermeye bile giremez doksan dakika boyunca. Bunu bilmeden Hande Sümertaş vuruyor tekmeyi, V A R odasına giriyor. Fenerbahçe'nin offside çizgilerini değiştiriyor. Değil mi? Bunlar abesle iştigal, çok komik. Yani bunlara inanan ya inanmayan gerçekten Fenerbahçe'yle aklı başında düzgün yorum yapabilen, neyin ne olduğunu farkında olabilen, diğer takımlar için de bu geçerli. Futbol insanları olduğunu biliyorum. Biz e, onlarla keşke futbol konuşabilsek. Keşke bu tarz insanların e, sayısı artsa. Çünkü bu tarz suçlamalarla, karalamalarla e, bir kadının bir takımı tutma kimliği üzerinden o kadına haftalarca vurabilme e, gayri insaniliğini gösterme gerçekten çok acınası bir durum arkadaşlar. Şimdi saha içine gelirsek, saha içinde gerçekten Galatasaray'a karşı hazırlanmış iyi bir Fatih Karagümrük takımı izledik. Şimdi hemen e, şunu hatırlatmak isterim. on biri dizilimi artık geçiyorum. Ezberledik hepimiz ama yine üstüne basa basa söylüyorum. Dizilimden çok strateji. Şimdi stratejide Galatasaray'ın stratejisi, hücum stratejisi ne üstüne kuruluydu? Hemen söyleyelim. Şimdi Galatasaray hücumda, bu genel hücum stratejisi olarak da alabiliriz arkadaşlar. Neydi? Baskı, özür dilerim, sızma, e, alana yayılma, genişlik, genişlik. Yani daha doğrusu genişletme, genişletme, değişkenlik, akışkanlık. Değişkenlik diyelim biz buna. Ve kandırma. Yani genel hücum prensipleri aslında Galatasaray'ın dizimiyle birlikte ortaya koyduğu stratejinin e, ürünleri, genel ürünleri, genel başlıkları bunlar. E, Galatasaray'ın ana stratejisi işte değişkenlikti. Neydi bu değişkenlik arkadaşlar? Bunu anlatmıştık. Galatasaray hücum elemanlarının, ileri uç elemanlarının özellikle formda olduğu dönemlerde hareketli kalarak, hareketli olarak, statik kalmayarak sürekli yer değiştirmesi ve karşı tarafın dengesini bozması, rakip defansının hata yapmaya zorlamasıydı ve bunun Akabinde sızmalar, işte alanı genişleterek rakibi kandırıp pozisyon bulmaya yönelik bir stratejisi vardı. Fakat bu maçta Fatih Karagümrük hocası demiş ki Galatasaray haftalardır böyle yapıyor. Hiçbir takımda buna karşı bir önlem alamadı. Biz ne yapalım? Bu bizim neyimizi bozuyor? Dengemizi bozuyor. O zaman biz dengemizi kendim boz- kendimiz bozalım deyip aslında genel savunma prensipleri olarak da şunları yazabiliriz. Baskı, şu şekilde baskı, denge, e, oyalama ve geciktirme, oyalama, geciktirme ve en son olarak da birikme. Şimdi bunlar hücum prensipleri iken bunlar da savunma prensipleriydi. Şimdi Karagümrük'ün hocası dedi ki madem Galatasaray oyunu genişletiyor, defans arasını sızarak çok büyük bir değişkenlik gösteriyor ve defansların dengesini bozuyor. O halde ben kendi dengemi kendim bozayım dedi ve takımını Galatasaray'ın hücum elemanları nasıl dönerli bir şekilde hareketli oynuyorsa savunma elemanlarını da dönerli bir şekilde hareket ettirerek Galatasaray'a bu anlamda karşılık vermeye çalıştı. Bu aslında çok riskli bir şeydi arkadaşlar. Çünkü Galatasaray'ın yaptığı şey hücumda değişkenlik sizin çalıştığınız hücum setleri üzerine kuruludur. Sızması, genişlemesi, kandırması hepsi bunların defalarca çalışırsınız. Ee, şöyle örnek vermek gerekirse top Feghouli ile burada buluştuğunda Emre Akbaba nereye koşu atacağını, Emre Kılınç nereye gireceğini, Diagne hangi alanı boşaltıp rakip stoperleri nereye çekeceğini, Oğulcan buradan araya koşu mu atacak, Lines buradan Feghouli'nin arkasını mı e, kapatacak? Bunların hepsi defalarca çalışılır arkadaşlar. Takımların bir genel oyun e, prensiplerine uygun hücum setleri vardır. Bir de o maça özel setleri vardır. Bunlar çalışıldığı için, defalarca uygulandığı için hücumda sizin değişkenlik göstermeniz aslında temelde risk barındırmaz. Ancak rakibin ne yapacağını bilmeden, yani çalıştığı genel hücum setlerine çalışabilirsiniz ama sizin zaaflarınıza yönelik tüm hafta boyunca çalıştıkları hücum setlerini bilmeden savunmada değişkenlik göstermek, yani sol beki biz burada görürken bir anda göbekte, bir anda sağ bekin önünde sürekli bir değişkenlik göstermek çok risklidir. Ancak Karagümrük bunun altından başarıyla kalktı. Özellikle Galatasaray maç boyunca çok net pozisyonlar bulamamasında e, bu e, savunmada oynadıkları değişkenli ve hareketli futbolun çok etkisi vardı arkadaşlar. Tabii ki bunda Galatasaraylı futbolcuların formsuzlukları, e, o maçta skor alamadıkça girdikleri stres, isteksizlik bir süre sonra bunu da Fatih Karagümrük'ün de ekmeğine yağ sürdü diyebiliriz. Ama Fatih Karagümrük saha içerisinde arkadaşlar stratejik olarak Galatasaray'a güzel bir karşılık verirken önümüzdeki hafta da Galatasaray'ın rakiplerine aslında ipuçları verdi. Eğer önümüzdeki hafta Galatasaray'la karşılaşacak, önümüzdeki haftalarda Galatasaray'la karşılaşacak teknik direktörler Fatih Karagümrük'ün oyununu incelerlerse aslında Galatasaray'dan puan almaya dair ince ipuçlarına erişebilecekler. Tabii ki e, bu büyük bir risk dediğim gibi Galatasaraylı futbolcuların e, gününde oldukları bir günde ya da Çalışılmış bütün matematiklerin e, bir kenara bırakan bazı e, sanatçı futbolcular vardır. Onların bir anda ortaya çıkışı, işte kimlere örnek verebiliriz? Hacı'ya örnek verebiliriz, Alex'e örnek verebiliriz, Sergen'e örnek verebiliriz, Messi'ye örnek verebiliriz. Tabii bunlar kademe kademedir, kalite kalite ama sahada bunlar e, spontane oyunda sanatçı gibi bir anda sazı eline alarak skoru değiştirir, oyunu değiştirir. Hiç umulmadık yerden bir şut çeker, bir ara pası verir. Yani defalarca çalıştığınız şeyi, bu adam bunu yapacak dediğiniz şeyi yapar ve skoru alır. Böyle oyuncular beklersiniz böyle oyunun sıkıştı, sıkıştığı anlarda. Galatasaray'da da bunları yapacak oyuncular arasında Feghouli vardı, Emre Akbaba vardı, belki biraz Emre Kılınç vardı. Fakat tabii onlar da formsuz oldukları için o gün skoru değiştirmeye dair herhangi bir pırıltı gösteremedikleri için o Galatasaray'ın oyunu sıkıştı. Belli bir süre sonra takım strese girdi. Strese giren takım da skoru alamadıkça e, serseri hücumlar yapmaya başladı. Ve e, golü yedikten sonra özellikle oyuncu değişiklikleri de geldikten sonra Karagümrük'ün de skoru koruma telaşıyla geriye yaslanmasından dolayı Galatasaray bir baskı kurdu. Bu baskı sonucunda bir penaltı geldi. Penaltıyı tartışmayacağım arkadaşlar. E, olayın girişinde söyledim. E, özellikle Galatasaray üzerinde e, medyada yapılan e, algı, yani Galatasaraylı futbolcunun e, affedersiniz kucağına bomba, pimi çekilmiş bombayı koyup patlatsalar ona bile penaltı değil diyecekler. Galatasaray penaltı kazanmışsa bu arkadaşlara göre asla penaltı değildir. Ya futbolun ruhu diyorlar, tuz ruhu diyorlar, klorak diyorlar, bir şeyler diyorlar. Arkadaşlar e, işin içinden çıkıyorlar. Yani e, ben artık şeyden sonra pes ettim. Emre Akbaba'nın elmacık kemiğine inen dirsekten sonra bu futbolun ruhuna aykırı penaltı değil dediler. Ondan sonra pes ettim. O yüzden penaltı pozisyonu tartışmıyorum. Penaltı golüyle bir bir yakalayan Galatasaray bir tercih yaptı. Bir büyük takım tercihi yaptı arkadaşlar. Aslında e, bu konu çok tartışmaya açık bir konu. Şunu yapabilirdi Galatasaray. E, bir sıfırdan her zaman büyüktür diyerek sıfır puan alacağınız maçta beraberliği yakalamışken bir puanı e, almak büyük bir avantaj olabilir bizim için ileriki haftalarda deyip oyunu daha dengeli hale getirebilirdi. Ancak Galatasaray ve Fatih Terim e, her zaman olan karakteri kazanmak, agresif futbol karakterini ortaya koyarak bir risk aldı. ikiyi bulmak istedi ve doksan artılarda golden sonra e, hızlı hücuma çıkan Fatih Karagümrük ikinci golü bularak maçı kazandı. Bu bir riskti. Galatasaray bu riski aldı. Bazen bu riski aldığınızda karşı takımı, e, oynadığınız karşı takımı dörtlük beşlik yaparsınız. Bazen de böyle son dakika e, golleriyle e, ya berabere kalırsınız ya da sahadan mağlubiyetle ayrılırsınız arkadaşlar. Bu bir büyük takım riskiydi. Galatasaray bu riski aldı ve bu hafta tutmadı. Galatasaray'ın sezon başındaki o e, güçlü oyunundan sonra, özellikle Fenerbahçe maçından sonra düşen oyun, istenilen skoru alamadığımız dönemlerde ısrarla burada bir şey söylemiştim arkadaşlar. Demiştim ki bu köprünün altından daha çok uzun e, sular geçer, çok uzun bir süre var. Süper Lig çok uzun, lig uzun bir maraton e, demiştim.
Bu tarz maçlar olacak arkadaşlar. Galatasaray puan kaybedecek. Galatasaray kötü oynayacak. Galatasaray iyi oynarken puan kaybedecek. Berabere kalacak. Rakiplerimiz de böyle. Ama sonuç olarak ortaya bir oyun koyan, ortaya bir strateji koyan, ortaya güçlü bir futbol koyan takım sezon sonunda ipi göğüsleyecek. O yüzden videonun başında değindiğim gibi Hande Sümertaş'mış, hakemmiş, işte Galatasaray lobisiymiş, Derin Galatasaray'mış. Bunları geçeceksiniz arkadaşlar. Gün sonunda taraftarınız döner dolaşır, sahada oynadığınız futbola bakar. Sahada hiçbir şey veremiyorsanız bir hafta Hande Sümertaş dersiniz. Öbür hafta başka bir şey uydurursunuz. Öbür hafta başka bir şey uydurursunuz. Ama döner dolaşır sezon sonunda taraftarınız nezdinde oynadığınız futbolla anılır ve ortaya koyduğunuz performansla tarihe geçersiniz. Gerek yönetsel anlamda gerek futbol takımı saha içi teknik taktik anlamında arkadaşlar. Bu sebeple Galatasaray güçlü oyununa devam etmeli, e, çalışmalı. Aralar Galatasaray'a yaramıyor demiştik. Bu hafta çok sıkı çalışacağını ve e, bir dahaki oynayacağımız maçta Galatasaray'ın buna bir bu kötü oyuna bir reaksiyon e, göstereceğini düşünüyorum. Umarım gösterir. Bazen Galatasaray sağı solu belli olmuyor biliyorsunuz ama ben elinde sonunda e, ortaya karakterli bir oyun koymaya çalışan bu takımın bu uzun maraton sonunda şampiyon olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar olsun. Benimle beraber olduğunuz, olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip ve paylaşmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok değerlisiniz benim gözümde. Ee, herkese iyi hafta sonları diliyorum. İyi, daha doğrusu iyi bir hafta diliyorum. Artık hafta sonu bitti. Galatasaray'la kalın. Galatasaray'la kalın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.